Selam herkese, ben Mimar Mahir. Bu bölümde çokça sorduğunuz ODTÜ yurt odamla ilgili bilgi veriyor olacağım. Arkada gördüğünüz Konukevi ikide kalıyorum. Konukevi demişken ODTÜ'de yurtlar temel olarak ikiye ayrılıyor. ODTÜ'de devletin K Y K yurtları yok. Devlet yurtları yani numaralılar ve konuk evleri, evler yani özel olanlar diye ikiye ayırıyoruz. Biz bunlara kısaca konuk evleri ve numaralılar diyebiliriz. Ben e, ODTÜ'ye ilk girdiğimde konuk evlerinde kalmayı düşünmüyordum açıkçası. Devlet yurdu olan Refika'da, Refika Aksoy yurdunda kalıyordum. Onu başka bir bölümde anlatırım. Ondan sonra konuk eviye geçtim. Konuk evleriyle numaralılar arasında birçok fark mevcut tabii ki de. En büyük farklardan birisi de fiyat. Numaralılarda iki yüz iki yüz elli bandında olan fiyat aralığı aylık ücret, konuk evlerinde beş yüz yedi yüzden başlayıp bin iki yüz bin beş yüzleri bulabiliyor. E şimdi tabii ki de soracaksınız hani delinin zoru ne? Neden konuk evini tercih etsin iki yüz iki yüz elli liraya kal- kalabiliyorken? Şimdi birincisi bazen yurt çıkmayabiliyor. Yurt çıkmaması ne demek? Şu. Siz şimdi okula başvuru yapıyorsunuz ve devlet her sene kontenjan arttırıyor. Kontenjan arttırdığı için de yurt kapasiteleri, yani mevcut olan yurt kapasiteleri bunu kaldıramayabiliyor. Kaldıramayınca ne oluyor? Siz açıkta kalıyorsunuz. Siz açıkta kalınca ne oluyor? Gidip özel bir yurda, yani konuk evine, eviye başvuru yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çok büyük sorun mu? Bilemiyorum. Ama tek e, neden tabii ki de açıkta kalmak değil. Şöyle, konuk evlerinin birçok yönden artısı olabiliyor. Birincisi, daha fazla metrekareye sahip. Yani odalar daha geniş. Şöyle özetleyeyim. sekizinci yurtta ben e, staj döneminde yazın Ankara'da kaldığımda sekizinci yurtta kalmıştım. Şöyle, odaya giriyorsunuz. Yatak kısmıyla çalışma masanız arasında şu kadarlık bir, hadi abartmayalım, şu kadarlık bir mesafe var ve aynı anda iki kişi odadan çıkıp giremiyor. Yani sıkışık biraz. Ama çok büyük bir sorun mu bilemiyorum. Yani birçok insan için büyük sorun olmuyor. En azından e, oda arkadaşınızla anlaşıyorsanız. İkinci olarak oda içerisinde birçok e, ünite mevcut. Yani konuk evlerinde size sunabilecekleri e, fazla şeyler olabiliyor. Bunlar işte oda içinde lavabo, banyo, belki küçük bir mutfak olabilir. Bunlar tabii büyük artılar olabiliyor birçok insan için. Yani çünkü neden? E, şimdi ortak mutfak demek, yani yurdun ortak bir mutfağının olması demek, sizin gidip o ortak mutfağı herkesle ortak olarak kullanıyorsunuz demek. Bu da başka bir öğrenci gidip orada daha az hijyenik bir çalışma ortamında çalışabiliyorken siz bazen o ortamı kullanamıyor olabilirsiniz. Bunu gittiğiniz zaman anlarsınız ne demek istediğimi. Lavabo konusunda da bazı öğrenciler tabii ki de rahatsız oluyor. Çünkü ortak lavabolar birçok kişi açısından hijyenik olmuyorlar. Ki özellikle şu pandemi sürecinden sonra çok fazla insanın bu konuda ortak fikre sahip olduğuna inanıyorum.
Ee, ben şimdi kendi odamdan başlayıp bu örneklemeleri tanıtımı yapacağım. Kendi odamı göstereceğim sizlere. Ama daha sonrasında ya da yorum kısmına yazarsanız belki o diğer yurtlarla ilgili de hani bilgiler vesaire veririm. Ya da konuşmam sırasında onlarla da belki kıyaslamalar olabilir. Şimdi hızlıca bir okula giriş, A bir kapısından okula giriş ve yurduma kadar e, o aradaki rotayı bir izleyelim hızlıca. Hızlıca unutmadan açıklayayım. Benim yurdum üç kısımdan oluşuyor. İkisi erkek, birisi kız bölümü. Yani karma yurtta kalıyorum. Şimdi karma yurt denilince insanlar böyle sanki hanımlarla erkekler aynı odada kalıyormuş gibi tepki verebiliyorlar. Böyle bir şey yok. <laughs> Yani bloklar halinde. Yani üç farklı yurt varmış gibi düşünün. Ortak salon var. İşte daha sonrasında ortak çizim odası var. Ve kantinler zaten herkese açık. Evet, odamın içine giriş yapıyoruz. iki bin üç yüz üç. Hızlıca belirteyim, ben dört kişilik bir odada kalıyorum. Ee, ve bu odanın içerisinde dört tane ünite var gibi düşünebiliriz. Sağdaki de benim yaşam ünitem. İç tarafını görüyorsunuz. Ee, Yüzüklerin Efendisi'ni çokça severim.
Burada benim işte etkinlik afişlerim vesaire mevcut. Burayı istediğim gibi dekore edebiliyorum tabii ki de. Dipte işte daha geniş bölmeler var. Ve üst tarafta da bir ranza yatak. Ranza olmasının en büyük avantajı siz üste çıkıp istediğiniz gibi yatıp uzanıp film izleyebilirsiniz. Yani alt tarafta diğer üç oda arkadaşınız ders çalışabilir, kitap okuyabilir ama aynı zamanda siz orada uyuyabilirsiniz. Bu seviye farkı olması bence çok mantıklı ve çok güzel diye düşünüyorum. Özellikle ranza olarak üste çıkıyor olması, altını sizin e, çalışma mekanı olarak kullanıyor olmanız bence çok başarılı. E, odanın bu kısmında da masamız mevcut. Bu masayı genelde işte büyük ihtimal çay, kahve, yemek için kullanmamızı bekliyorlardı. Ama e, bulunduğu konum gereğince çok fazla tercih edilmiyor sanırım. Yani en azından biz odada çok da tercih etmiyorduk. Genelde yemek sipariş verdiğimiz zaman e, laptopta bir şeyler izlerken e, yemeği tercih ediyoruz. Yani herkes kendi masasında yiyor. E, biz daha sonrasında o kahve çay masasını odanın ortasına alıp o bölgeyi e, çamaşırlık olarak kullanmaya başladık. Ve masanın ortaya, odanın ortasına alınması sayesinde de aralarda e, odadaki dört kişi işte oturup güzel güzel sohbet edebileceğimiz bir, hani daha kullanışlı bir mekan haline geldi diye düşünüyorum. Burası da odanın ışık alabildiği tek nokta. Odamız biraz ince uzun olduğu için e, diplere biraz ışık gitmesi zorlaşabiliyor. Dönem içerisinde biraz sıkıntı olabiliyor. E, ama tabii aydınlatmalarımız mevcut ki yeterli oluyor diye düşünüyorum. Fakat doğal ışık alamamak benim için rahatsız edici biraz. Çünkü genelde e, yattığımda doğal ışıkla uyanmayı seven birisiyim. Yani günün hangi saatinde olduğumuzu biraz daha anlaşılabilir kılıyor. Çünkü atıyorum sabah sekizde kalkıyorsunuz ve kapkaranlık bir ortamda uyanmak çok da bilmiyorum, benim için çok da hoş değil. Burada görmüş olduğunuz halı fleksi e, yurt vermiyor, yurt sağlamıyor. E, bir benden önceki oda arkadaşlarımız bunu almışlar, odaya hediye etmişler döneminde. E, ve gerçekten çok da güzel oluyor çünkü odada ayakkabısız, terliksiz de dolaşabiliyorsunuz, çıplak ayak yürüyebiliyorsunuz. Ve gerçekten sıcak da oluyor. Bilgisayar başında takıldığınız zaman vesaire özellikle. Biz de mesela işte o gösterdiğim kahve masasının yerine çam ağacı, yılbaşı ağacı dikiyoruz. Çok tatlı bir şey, çok hoş oluyor. Ee, hatta oda arkadaşlarımızla Türk bayrağı ve Atatürk kabartması da koymuştuk. Böyle biraz hani resmi bir kuruma giriş yapıyormuşuz gibi bir his de veriyor. Ee, ünitelerin içerisinde aydınlatmalar mevcut. Ee, o aydınlatmalar gerçekten bayağı güçlü. Ee, yani yeterli oluyor. Ama atıyorum yetersiz oldu sizin için. Hani çok çok daha fazla ışık istiyorsanız o zaman ek aydınlatma kullanabiliyorsunuz. Hatta bu noktada şunu da söyleyeyim. Bir arkadaşımız ayağını ısıtmak için bir ısıtıcı bile almıştı. Yani ek bir ısıtıcı kullanıyordu ki odalar gerçekten yanıyor. Yani hani aşırı aşırı sıcak. Ben hiç üşüdüğümü hatırlamıyorum oda içerisinde. Gerçekten çok felaket ısıtıyorlar. Ve biz artık böyle danışmaya yalvarıyoruz. Hani kapatın şu şeyleri ama merkez sistem falan deyip.
Neyse, o başka bir konu. Ama gerçekten odalar aşırı sıcak. Bu hiçbir yurtta fark etmiyor. Merkezi ısıtma sistemi mevcut olduğu için her yurt deli gibi yanıyor. Şimdi odanın giriş kısmında iki tane ayakkabı, ayakkabılığımız var. Bunlar gerçekten yeterli oluyor. İçine üç tane dört tane koyabildiğiniz orada çekmeceler bile var. Kenardakini de bence bayağı yeterli buluyorum ben şahsen. Yani biz odada sıkıntı yaşamamıştık. Ama şimdi ayakkabı fetişi olan birisi varsa bilemiyorum yani. <laughs> Ki ayakkabı fetişiniz varsa bile kendi masanızın hemen sol altında bunun için ek bölmeler de var. Orayı da kullanabilirsiniz çok istiyorsanız. Burada mont, mont asabileceğiniz askılık var. Bu da gerçekten çok kullanışlı. Odaya girdi çıktı yaparken bayağı faydalı oluyor. Yani asıl dışarıda giydiğiniz o kalın montlarınızı oraya asıyorsunuz. İçeridekileri daha ince askılıklar olarak değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada buzdolabımız var. Buzdolabında yani buzdolabı da bence gayet yeterli dört kişi için. Biz açıkçası çok fazla yemek için kullanmıyorduk. Daha çok içecekler için falan orayı kullanıyorduk. Burada ek olarak belirteyim. Odalarda alkol kullanmak, yurtta alkol kullanmak yasak. Yurda göstere göstere alkol sokmak yasak diye düzelteyim. Kenardaki kısmı biz odada üç mimarlık öğrencisi olarak karton bölmesi gibi düşünerek orayı kartonla dolduruyorduk. E tabii bu diğer yurtlarda biraz daha farklı kullanıyordu, kullanılıyordur diye düşünüyorum diğer odalarda. Burada lavabonun içini de gö- göstereyim. Biraz standart bir lavabo var. İşte duşakabini var. Gayet yeterli. Yani çok büyük bir e, alana ihtiyacınız yok zaten, bilmiyorum. Yani biz sıkıntı yaşamamıştık en azından hiç. E, son olarak da, aslında son olarak değil ama odanın içerisindeki son kısım dolabımın içi. E, dolabın içine girmedim kendim şahsen ama girebiliyorum gerçekten. Yani içi baya baya geniş. Şöyle söyleyeyim, valizlerimi, işte bütün kıyafetlerimi vesaire vesaire vesaire, yani ne varsa oraya sığdırabiliyorum. Şunu da ekleyeyim. Başka bir arkadaşım mesela işte bütün eşyalarını boşaltmak için iki kere evine git gel yapmıştı. Eğer bu kadar fazla eşyanız varsa tabii ki de orası da yetersiz gelecektir. Son olarak çizim odasını da göstermek isterdim ama pandemi döneminde olduğumuzdan hiçbir yer açık değil. Üzgünüm gerçekten. Hatta pandemi dönemi olduğu için ben odada zaten o kadar video çekemedim. Kısa kısa videolar çekip burada editlemek durumunda kaldım. Hatta arada saçlarım da gitmiş oldu. Burada da eee, kantin kısmına giriş dışarıdan Wood Cafe. Şimdi genel bir değerlendirme yapıp kapatalım diyorum. Ben ODTÜ'de ilk senemde Refika Aksoy yurdunda kalmıştım. Numaralılar gibi düşünebilirsiniz. Fiyatı yine iki yüz iki yüz elli bandındaydı. Ben yanlış hatırlamıyorsam dediğim gibi iki yüz on iki lira gibi bir şey ödüyordum aylık. Ben aşırı memnundum odadan. Odanın iki bölmesi vardı ve bir bölmesi çalışma odasıyken diğer bölmesi yatak odasıydı. Bu bayağı büyük bir artı. Neden? Çünkü odadaki herhangi birisi içeride çalışmasını devam ettirebilirken siz de içeride rahat rahat yatak odasında uyuyabiliyordunuz. Buna bayılıyordum. Kapısı da vardı yani bu odanın. Hani bayağı ayrı bir bölmeydi. Ben gerçekten çok memnundum.
Fakat memnun olmadığım şey ise e, Refika Aksoy'un bulunduğu yerdi. Konumu biraz sıkıntılıydı benim için. Ben mimarlık öğrencisi olduğumdan e, bölümden çıkış saatim gece ikiyi buluyordu. Yani standarta binmiş diyebilirim hatta. on iki ikide çıkıyordum gece. İşte sabah sekizde e, yurttan çıkıp bölüme gidiyordum. E, durum böyle olunca da e, bölüme yakın olması veya bölümden giden arkadaşlarımın daha çok gittiği bölgeye yakın olması benim için daha önemli olmuştu. Benim için çok daha karlı olacağını düşünmüştüm açıkçası. Bu noktada benim sıkıntım dediğim gibi konumdaydı ve o yüzden de e, özel bir yurda geçmek istedim. Aslında özel bir yurda geçmek istemedim. E, normalde işte sekizinci yurt veya işte dokuzuncu yurt vesaire onları denemek istiyordum. Fakat orada da bir sıralama mevcut. Yani siz başvuru yapıyorsunuz ve o başvuruda sizi bir listeye e, işliyorlar. Ve o listeleri beklemek zorunda kalıyorsunuz. Yani atıyorum dört yüzüncü sıradasınız, beş yüzüncü sıradasınız, neyse o kadar beklemek zorundasınız ki sizden önceki kişileri soruyorlar işte gelmek istiyor musun, istemiyor musun vesaire. Sıra size gelene kadar artık bir sürü bir sürü kişi var. Doğal olarak çok fazla beklemeniz gerekiyor. Belki de bizim senemiz olduğundan artık böyledir. Çünkü her sene kontenjan arttığından daha fazla insan müracaat ediyor. Dolayısıyla siz de istediğiniz gibi rahat rahat o yurttan bu yurda geçemiyorsunuz. Ama tabii ki de şansınızı deneyin istiyorsanız böyle bir şey. Şimdi buradaki sıkıntı şuydu. Refika Aksoy işte Demiraylar'ın olduğu bir bölge var. Batı Yurtlar Bölgesi diye geçiyor. Doğu Yurtlar Bölgesi de işte benim şu an benim zamanımda kaldığım işte kon-, Konuk Evi iki veya ve işte, işte birden dokuza kadar olan yurtlar vesaire numaralı yurtların çoğu orada kalıyordu. Doğu Yurtlar Bölgesi'nde kalıyordu. Doğu Yurtlar Bölgesi daha çok kullanılan, daha çok aracın geçtiği, bölümlerle biraz daha yakın olabilecek yurtların olduğu kısımlar. Onlar biraz daha rahat oluyor. Neden? Çünkü atıyorum siz gecenin ikisinde yurt bölümden çıkacaksınız. Bölümden çıkarken arkadaşınıza soruyorsunuz işte o da çıkacak atıyorum. Aynı anda çıkıyorsunuz. beş kişi çıkıyorsunuz bölümden. dördü Doğu Yurtlar Bölgesi'ne giderken, numaralılar bölgesine giderken siz tek başınıza Demiraylar kısmına gitmek durumunda kalıyorsunuz. O bazen sıkıntı yaratabiliyor. Yani benim için sıkıntı yaratıyordu. Dediğim gibi diğer bölümlerde olan insanlar için o kadar büyük bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Yani öğretmenlik okuyan birisinin çıktığı saatler zaten o kadar geç değil. Zaten bölümde o kadar fazla zaman geçirmelerine gerek yok. Dolayısıyla Refika gibi yurtlarda kalmaları, Demiraylar tarafında kalmaları onlar için belki de çok çok daha iyi. Çünkü dediğim gibi hani yurt bölüm, yani oda içerisinde iki tane bölmenin olması bence en büyük artı bu. Yani ben buna bayılıyordum. Öyle söyleyeyim. Şöyle fiyat olarak da tekrar bir yorumum yapayım. Bence devlet yurtlarında numaralılarda kalmaya çalışın. Yani o kadar büyük fark olacağını sanmıyorum. En azından ilk aşamada deneyin. İlk bir iki ay gördükten sonra başvurunuzu özel yurtlara yapabiliyorsunuz. Orada da dediğim gibi listeye alıyorlar. Ve e, listeler sizin gözünüzü çok korkutmasın. Özel yurtlarda korkutmasın. Devlet yurtlarındaki listeler belki korkutabilir. Hani numaralılara başvuru yaparken olan listeler korkutabilir ama konuk evlerine yaptığınız listeler bence çok korkutmasın. Neden? Şu şöyle, ben e, Refika'dan konuk evine geçmek istediğim zaman gidip oraya başvuru yaptığımda, söylediğimde bence boşu boşuna başvuru yapma. İşte e, listeyi falan doldurmana gerek yok. Zaten önümüzde iki tane mi ne liste var. Hani dolu dolu böyle listeler var. Sana sıra bile gelmez demişti oradaki bir danışman. Şu an hala orada çalışmıyor sanırım. Bana böyle bir yorumda bulunmuştu. Ben de Olsun dedim. Yani ben başvurumu yapayım yani ne kaybederim ki, oraya sadece ismimi yazacağım, işte dilekçemi yazacağım, dursun yani, değil mi? Sonra yaptım. Aradan üç gün mü ne geçti? Beni aradılar, Mahir istiyor musun gelmek? Ya hani iki liste vardı, hani olmaz da boşu boşuna işte başvuru yapma falanlar yani. O yüzden konuk evlerine başvuru yapmak istiyorsanız bence çekinmeyin, yapın. Listelerden korkmayın. İki listeyi dediğim arada iki liste varken ben üç güne o yurda yerleşebildim. O yüzden gözünüzü korkutmasınlar. Ama numaralar için bunu e, çok fazla yorumlayamıyorum. Çünkü dediğim gibi çok fazla insan istiyor. E, kontenjanlar arttığı için çok fazla insan talepte bulunuyor. Bir dönem ben şeyi hatırlıyorum. E, iki sene önce yanlış hatırlamıyorsam okuldaki bütün yurtlar fulldü. Hani özel olanlar, devlet yurtları falan her şey fulldü. Okulun içerisinde işte Halıcı diye bir otel var. Orası da fulldü. Yani hani öğrenciler artık kalacak yer bulamıyordu. Ve, ve doğal olarak e, numaralarda kalmak biraz daha zor oluyor. Ve son olarak şunu belirteyim. Oda arkadaşlarınızla iyi anlaşmaya çalışın. Yani hani bu iyi anlaşmaktan kastım alttan alın, alttan alın, alttan alın değil. Kesinlikle bunu demiyorum. Sadece olabildiğince, elinizden geldiğince iyi anlaşmaya çalışın. Kavga etmek istemezsiniz yani doğal olarak. E zaten ODTÜ'de öyle hani vurdulu kırdılı bir kavga değil ama sözel olarak da, psikolojik olarak da sizi yoracak bir kavgadan kaçının. Ki o kişiden ayrılmanız o kadar mümkün olmayabiliyor. Yani ya benim arkadaşlarım vardı. O da arkadaşından nefret ediyor adam. Bir sene ama aynı odada kalıyor. Yani o yüzden e, biraz daha hareketlerinize dikkat edebilirsiniz. Sonucunu tahmin edip düşünüp ona göre davranırsanız bence çok daha e, mantıklı olacaktır, sağlıklı olacaktır. Son olarak e, umarım hepiniz istediğiniz yerlere yerleşirsiniz, istediğiniz yurtlara yerleşirsiniz. E, mutlu bir üniversite dönemi geçirirsiniz. Ve şunu ekleyeyim, ailelere de şunu söylemiş olalım. Dert etmeyin, stres yapmayın. Çocuğunuz, e, çocuğunuzun yurt odası bu kadar büyük stres yapılacak bir yer değil. Ayrıca çocukları bırakın ki kendi başlarına durabilsinler, kendi başlarına o ortamları, sıkıntılı bile olsa o ortamları görüp nasıl cevap vermeleri gerektiğini öğrensinler. Ben başka bir videoda bir birkaç sıkıntından bahsedeceğim. Bence faydalı olacaktır onlar da. Ama bence bu sıkıntıları da öğrencilerin yaşaması gerekiyor ki görüp öğrensinler, nasıl tepki vermeleri gerektiğini de öğrenmiş olurlar diye düşünüyorum şahsen. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.